Hocam şu anda e, sekonder burun ameliyatındayız. Yani hasta daha önce ameliyat olmuş. Daha önce alınan kıkırdaklar dolayısıyla burun büyük bir deformasyon yaşamış. Bize geldi. Hem nefes alma problemi vardı hem de şeklinden şikayetçiydi. Bir ameliyatı anlatır mısınız bize?
Evet, şimdi hastamız daha önce bir septum operasyonu geçirmiş. Biz daha önce ameliyat olan hastalara mutlaka, e, planlama yaparken kıkırdak kullanmayla ilgili hastaya mutlaka bilgi veriyoruz. Çünkü genellikle bu hastalarda kıkırdak ihtiyacımız oluyor. Çünkü septum ameliyatında septum kıkırdağı genelde alınıyor. Alındıktan sonra burun sırtı hastamızın çökmüştü ve S şeklinde bir eğrilik oluşmuştu aslında. O septum alındığı zaman hastanın orta desteği ortadan kalkmış oluyor. Nefes almayla ilgili sıkıntıları vardı ve bunun sebebi de septumun çökmesiydi. Şimdi biz ne yaptık? Septumu baştan onardık. Dümdüz bir septum elde ettik.
Hocam sırtı dümdüz olmuş burnun.
Evet.
İnanılmaz güzel gözüküyor.
Bu daha önce S şeklinde bir eğriliğimiz vardı. Artık septum buradan çökmüştü. Septuma bir kıkırdak destek koyduk. Arkasından burun ucu bakın çökmüştü. Şu an burun ucuna desteğimiz var. Burun ucuna bir kıkırdak desteği koyduk. Bakın hareketli, esnek bir burun ucumuz var. Fikse sert bir burun ucumuz yok. Doğal burun gibi hareket etmesini engellememesi gerekiyor. O yüzden koyduğumuz kıkırdaklar uyum sağlamalı ve hareket etmeli. Böyle semsert, sımsıkı.
Yani esas olan hocam burnun aynı zamanda hareketli ve esnek kalabilmesi.
Ee, tabii ki esnek, aynen.